Türkiye orman yangınlarıyla boğuşurken ve şehit acısıyla sarsılırken Muğla Menteşe Devlet Hastanesi Başhekimi Operatör Doktor Şadi Ballı'nın sosyal medyada paylaştığı maskeli balo görüntüleri tepki topladı. 25 Haziran'da düzenlenen ve Geleneksel Moral ve Motivasyon Gecesi adı verilen etkinlikte hastane çalışanları lüks bir mekanda maskelerle eğlendi. Gecede profesyonel video çekimi, müzik grubu ve sahne şovları yer aldı. Etkinlikten görüntüler 28 Temmuz'da Şadi Ballı tarafından sosyal medyada paylaşıldı. Başhekimin etkinlikteki "Bir araya gelmek başlangıç, birlikte kalmak ilerleme, beraber çalışmak başarıdır" sözleriyle moral vermek istediği görülürken kamuoyunda farklı bir yankı uyandı. Ülkenin dört bir yanı alev alev yanarken ve şehit haberleri gelirken yayınlanan eğlence görüntüleri sosyal medyada “zamanlama çok yanlış”, “duyarsızlık örneği” gibi yorumlarla eleştirildi. Konuyla ilgili resmi bir açıklama yapılmazken kamuoyunda tepkiler çığ gibi büyüyor.